Herkese selamlar. Bu videoda Handbrake kullanımını göstereceğim. Uygulamayı ilk açtığınız zaman burada dosya seçmenizi isteyecek. Ben örnek olması açısından tek bir dosya seçeceğim. Onun için buradan rastgele herhangi bir videoyu seçiyorum. Ardından şu an burada önümüzde gördüğümüz şeyler ne var? Ee, hangi formatta olacağı var. İşte M K V var, WebM var, M P dört var. Ama bundan da önce ilk olarak şu an bende burada hali hazırda M P dört olarak gözüküyor. Lakin siz programı ilk kurduğunuz zaman yüksek ihtimalle M P dört V olarak gözükecektir. Ve bu yüzden Discord'da vesaire yüklemek istediğiniz zaman oynatılabilir bir dosya halinde olmayacaktır. Hani indirmeleri gerekecektir izlemek isteyen kişinin. Bunu düzeltmek için buradan araçlara geliyoruz, tercihler diyoruz ve çıktı dosyasına tıklayıp burada M P dört uzantısı var. Bunu her zaman M P dört kullan olanı seçiyoruz. Dediğim gibi default değer olarak M dört V'ye gelecektir yüksek ihtimalle. Eğer gelmediyse de ellemenize gerek yok. M P dört olarak durabilir. Bunun haricinde şimdi tekrardan arayüze bakalım. Burada dediğim gibi daha önceden formatı var. Web optimize edilmiş vesaire, bunlar çok önemli değil. Ama hani normal hangi ayarla geliyorsa bırakabilirsiniz. Bunun haricinde burada boyutlar var. Burada döndürme yapabilirsiniz eğer isterseniz ya da yatay olarak düzeltebilirsiniz. Burada kırpma var. Örnek veriyorum, videonuzda, e, üst kısmı full siyahsa buradan belirli bir miktarını direkt kırpabilirsiniz. Bunu otomatikte bırakırsanız zaten otomatik olarak kırpılması gereken yerleri kırpacaktır. O yüzden ek olarak ayarlamanıza gerek yok. Burada çözünürlük sınırı var. Videoyu, e, kaç P'de renderlamak istiyorsanız tekrardan burada seçebilirsiniz ya da özel olarak kendiniz de girebilirsiniz. Ben bunu bin seksen p'de bırakıyorum. Onun haricinde buna gerek yok. Filtreler kısmına da girmeyeceğim. Bu-, buraya çok girmeyin, gerek yok. Ve asıl önemli olaya geliyoruz şimdi, video kısmına. Video içerisinde çok fazla encode ve render kelimesini kullanıyorum. Burada render ve encode'dan kastım videonun işlenme süresi, yani bir render diyorum, bir encode diyorum. Hani ne demek istediğimi bilin. Burada video kodlayıcı seçenekleri var. Burada şu an bende sadece bunlar gözüküyor. Sizde daha farklı şeyler gözükebilir. Intel'in Q V S'si gözükebilir. Ee, ondan sonra Nvidia kullanıyorsanız, e, başka ek bir şey daha gözükebilir. Ben de şu an sadece bunlar var. Kendi kullandığım donanımdan dolayı. Ama size şunu söyleyeyim. Ee, Intel'in Q V S'si ya da ekran kartı ile encode yaparsanız çok daha hızlı olacaktır. Lakin dosyanın boyutu çok daha fazla olacaktır. Ve bizim bu Handbrake'i kullanma amacımız nedir? Videoların boyutunu olabildiğince düşürmek. Yani bunun için, e, sırf daha hızlı yapacağım diye ekran kartını kullanmak ya da Intel'in Q V S teknolojisini kullanmaya çok gerek var mı?
Yani eğer aceleniz varsa, olabildiğince hızlı bir şekilde renderlamak istiyorsanız evet kullanabilirsiniz ama onun haricinde gerek yok. Ha, Intel'in Q V S'si yine o kadar kötü değil. Onu kullanabilirsiniz ama direkt ekran kartı ile renderlamayın videoları. Gerçekten boyutu normal işlemci renderlamasına oranla çok daha fazla çıkıyor. Hatta bununla alakalı da bir, birkaç tablo göstereceğim ben. Ee, burada dediğim gibi video kodlayıcısı var. Bu H iki yüz altmış dört eskidir. iki bin üç yılında çıkmış bir kodlayıcı bu. Ama şöyle bir durum da var ki internetteki gördüğünüz birçok video H iki yüz altmış dört ile kodlanmıştır. Yani bu da ne demek oluyor? Örnek veriyorum, Discord'da video yükleyeceksiniz. O zaman H iki yüz altmış dört kullanmak zorundasınız. Ee, peki ben bunu Discord'da yüklemeyeceğim. Hani genel olarak sadece, e, videonun boyutunun azalmasını istiyorum derseniz o zaman kullanacağınız seçenek H iki yüz altmış beş on bittir. Ee, peki bunlar arasındaki fark ne kadar büyük? Yani hani ne kadar fark ediyor ki hani ben bunu kullanmalıyım diye sorarsanız da hemen örnek gösterebilirim. Burada birkaç tane farklı video şey yaptım. Ee, Valorant göstereceğim. Bu H iki yüz altmış dört, bu H iki yüz altmış beş ile enkodlandı, yani tekrardan renderlandı. Ve bu ikisinin de bitrate değeri aynı. Sadece kodlayıcı seçenekleri değişik. Bir H iki yüz altmış dört, bir H iki yüz altmış beş on bit. Hemen şöyle bitrate'lerini göstereyim size. Bununki bin yetmiş iki olarak gözüküyor. Bununki de aynı şekilde. bin yirmi dört. Çok ufak tefek farklar var. Genel olarak aynı bitrate'li sayılır. İlk olarak H iki yüz altmış dörtlü olanı açacağım, göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi görüntü kalitesi gerçekten leş gibi. Yani bitrate zaten çok düşük, zaten düzgün bir kalitede bir şey çıkamaz ama hani yine de kalite çok kötü. Tekrardan izletiyorum bir. Aklınızda iyice bir bulunsun diye. Öbür videoyu açacağım şimdi. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey neredeyse hiç okunmuyor. Şimdi ise H iki yüz altmış beşli olanı açacağım. Dediğim gibi yine aynı bitrate'liler, sadece kodlayıcı farklı.
Buldum. Şahin uçtu. O kadar.
Burada yazılar daha okunabilir ve ek olarak görüntü daha bir derli toplu duruyor gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi H iki yüz altmış beş ile H iki yüz altmış dört arasındaki fark bu. Ee, peki bunun hani tamam, e, H iki yüz altmış beş daha iyi, daha yüksek kalitede videoyu renderlıyor tekrardan. Peki bunun bir dezavantajı yok mu? Tabii ki de var. Ee, bu da renderlama süresi. H iki yüz altmış dört ile çok hızlı bir şekilde bir videoyu renderlayabilirsiniz ama H iki yüz altmış beş on bit uzun sürer. Örnek veriyorum, H iki yüz altmış dört ile otuz saniyede kodladıysanız bir bir dakikalık videoyu H iki yüz altmış beş on bit ile bir dakika ile bir buçuk dakika arası, yani bir üç kata daha yakın, daha yavaş bir şekilde renderlarsınız yüksek ihtimalle. Yani oran şu an tam bu şekilde değil de hani örnek veriyorum ya, kısacası daha uzun sürüyor.
Yani burada da sonuç olarak yani vaktiniz var mı yok mu? O kadar. <laughs> Vaktiniz varsa eğer H iki yüz altmış beş on bit kullanacaksınız. Videonun boyutunu olabildiğince düşürmek istiyorsanız. Peki. Burada kalite seçeneği olarak iki farklı yapabileceğimiz şey var. Birincisi burada direkt R F ayarı verebiliriz. İşte ne bileyim bunu yükseltebiliriz, düşültebiliriz. Ya sıfır kayıpsız demek ama çok yüksek boyutta olur, o yüzden sıfır falan denemeyin. Ee, hangi aralıkta deneyebilirsiniz? Eğer diyorsanız ki ben görüntü kalitesinde bir herhangi bir kayıp istemiyorum ama hani en azından birazcık boyutunu küçülteyim diyorsanız bu R F yirmi yapın. Diyorsanız ki eğer ben görüntü kalitesini yani bir ekranın içine girmediği sürece fark etmeyecek bir şekilde renderlamak istiyorum derseniz de bunu yirmi iki yirmi üç falan yapabilirsiniz. Onun haricinde bunu yirmi beş ve daha üstüne çekerseniz, e, kalite kaybını kesinlikle fark edersiniz. Onu söyleyeyim. O yüzden benim önerim yirmi iki ile yirmi arası kullanmanız. Eğer bu ayarlarda kullanırsanız görüntü kaybı pek yaşamazsınız. Yani çok zor. Hani birinin ekranın içine girmesi lazım gerçekten aradaki farkı anlayabilmesi için. Teker teker pikselleri sayması lazım. Bunun haricinde kendimiz direkt bitrate verebiliriz ki bu size örnek gösterdiğim videolarda bu şekildeydi. Hani direkt kendim bitrate verdim. Ee, burada bitrate verme olayını kullanmanızı önermiyorum. Neden diye sorarsanız şu yüzden. Belirli bir bitrate'de video renderlayacağı için kodlamayı iki defa yapar. Gerçi bunu kapatabilirsiniz ama bu sefer de çok bir anlamı kalmıyor. İki kere, e, kodlama yapacağı zaman, e, süre inanılmaz uzuyor. Yani gerçekten çok uzuyor. Kesinlikle ya beklediğinize değmez. Hani öyle söyleyeyim. E- Eğer illa diyorsanız ki illa belirli bir boyutta olacak diyorsanız o zaman kullanabilirsiniz tabii ki ama ben hiç önermiyorum. Onun haricinde burada kodlayıcı ön ayarı var. Yani nasıl bir hızda bu renderlamayı yapsın diye soruyor burada bize. Ee, eğer işlemciniz çok güçlü bir işlemci değilse bunu Faster'a alabilirsiniz. Ama Faster'ın aşağısına gitmeyin. Yani çok önermiyorum. Hani en kötü ihtimalle Very Fast'ı kullanın. Ki bunu bile kullanmayın bence. Ee, peki diyorsanız ki eğer benim işlemcim yani fena değil, ne bileyim işte sekiz çekirdek işlemcim var falan. O zaman bunu medium'da kullanabilirsiniz. Hatta belki slow'da ama slow'da inanılmaz slow olur. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ee, peki bu F P S oranı ne yapalım diye sorarsanız da bunu direkt kaynak neyse onu şey yapın, kullanın. Değişken kare hızı olarak kaydedebilirsiniz. Bunları ellemenize gerek yok. Otomatik olarak kalabilir. Onun haricinde H iki yüz altmış dörde geçersek H iki yüz altmış dörde hızını slow'a alabilirsiniz. Yani çok büyük bir sıkıntı olmayacaktır. Yine hızlı bir şekilde kodlar yüksek ihtimalle. Ee, bunun haricinde burada başka ne anlatabilirim? Bu turbo ilk geçiş falan var. İlk geçişin daha hızlı olmasını sağlıyor. Ama Yani gerek yok açıkçası, dediğim gibi bunu ya çok kullanmayın. Siz R F ile uğraşın, daha hızlı olur. Sese gelelim. Ses konusunda burada kaynak sesi görüyoruz. Ne kadar e, bitrate'de olduğunu ve hangi kodeği kullandığını. Burada ise kendimiz bir kodek seçiyoruz. Burada M P üç var, A C üç var falan filan. Ben hatta farklı birkaç tane daha kodeği görmek istediğim için bunu M K V'ye alacağım. Ve şimdi birkaç farklı daha, e, video kodeği görüyoruz. Benim önerim Opus kullanmanız. E, ama şunu da tekrardan hatırlatayım. Dediğim gibi şu an M K V'ye geçtim. Yani siz M K V formatında bir video eğer Discord'a atarsanız direkt oynatılabilir bir şekilde çıkmayacaktır. Direkt oynatılabilir bir şekilde video istiyorsanız M P dört alıp bunu H iki yüz altmış dörtte kullanacaksınız. Ben şu an normal işte bilgisayarına video bulunduracak ama boyutunu küçültmek isteyen kişiler için M K V'yi alıp şimdi göstereceğim bir tane ek şey olarak. Burada kodeği benim önerim Opus kullanmanız. Opus güncel bir ses kodeğidir ve düşük bitrate verseniz bile, e, gerçekten iyi bir ses kalitesi size sunabilir. Ya doksan altı bile verseniz, e, ya ses sistemiyle falan bir şeyler dinlemediğiniz sürece hani ses kalitesi sizi kesinlikle rahatsız etmez. Onun haricinde bu flagler zaten yüksek kalite için, bunu direkt geçiyorum. Altyazı kısmı, yani varsa eğer altyazınız buradan ekleyebilirsiniz. Onun dışında bölümleri, ee, yani bunu bilmiyorum, uğraşmak isteyen var mı? O yüzden göstermeyeceğim. Bence gerek yok. Ee, evet bu kadar. Daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. Ama şunu göstereceğim tabii ki de. Ee, demiştim burada neden ekran kartıyla yapmayın da işlemciyle yapın dediğimi. Bunu internetten aldım bir tane videodan. Hatta videoyu da zaten aşağıda açıklama kısmında yazacağım. Hangi videodan, hangi videodan aldığımı. Ee, burada gördüğünüz gibi ekran kartları var. İşte Radeon R X beş bin yedi yüz X T var. A M D'nin V C E encode'ini kullanmış. Burada işte Nvidia ekran kartları var. NVENC kullanmış. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ve Intel laptop'un Q V S encode teknolojisi varmış. Burada da sadece C P U only var. Yani sadece işlemciyle encode yapılmış olanlar var. Ee, burada ha, neyden örnek almış? Blu-ray bir tane film varmış. otuz gigabaytlık. Bunu renderlamış. Ee, H iki yüz altmış dört kodeğini kullandığı zaman, e, ekran kartıyla çok hızlı bir şekilde en-, tekrardan renderlayabilmiş videoyu gördüğünüz gibi. İşte Nvidia ekran kartının on bir dakika, A M D'de yirmi üç dakika ve Intel'in bu Q S V teknolojisiyle otuz bir dakika falan. Ama burada boyutlarına baktığımız zaman A M D'ninki çok yüksek, on bir gigabayt, yani çok. Nvidia'nınki işte dokuz gigabayt falan.
Yine Intel'inki yine yedi buçuk, çok fena değil ama işlemciye baktığımız zaman boyutlar hepsinden daha küçük. beş nokta yirmi altı. Ha peki bunun ne sıkıntısı var? Şu sıkıntısı var. Süreler inanılmaz fazla. Yani bu masaüstü ve güçlü bir işlemci olduğu için yine yirmi sekiz dakikada bitirebilmiş evet, ama onun dışındaki işlemciye baktığımız zaman Ryzen beş üç bin altı yüz ve i yedi sekiz bin yedi yüz H'a baktığımız zaman süreler inanılmaz uzun. Hele ki H iki yüz altmış beş kodeğine geldiğimiz zaman süreler daha da uzuyor. Yani ekran kartları için çok fazla bir şey fark etmiyor ama normal işlemciler için süre inanılmaz uzuyor. Hele ki laptop konusunda bu laptop işlemcisi ve süre üç saate kadar çıkmış. Hmm, burada da süre farkı iki katına çıkıyormuş bu arada. Onu da e, dipnot olarak ekleyeyim. Yani dediğim gibi şu sonuca varıyoruz yani. E, eğer vaktiniz varsa işlemciyle renderlayın tekrardan videoyu. Çok daha düşük boyutlarda olacaktır. Eğer vaktiniz yoksa ekran kartlarını kullanın. Hatta ekran kartı olarak mümkünse Nvidia ekran kartı kullanın. Bunun haricinde söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.